Evet arkadaşlar, sayıları yazmayla başlıyoruz. Matematik dili bildiğiniz üzere sayılardan oluşur. Sayıları oluşturmak için de kullanılan sembollere biz ne diyoruz? Rakam. Rakamlarımız ne? sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuzdan oluşan sayılara biz rakam diyoruz. Sayılar kolay okuyabilmek ve yazabilmek için gruplanırlar. Bu gruplara da basamak denir. Basamaklarımız neler? Birler basamağımız var, onlar basamağımız var ve yüzler basamağımız var. Peki bunu modellemeyle nasıl gösteriyoruz? Burada bize üç yüz kırk bir sayısını vermiş. Ben bu üç yüz kırk bir sayısını modellediğimde birler basamağında bir olduğu için bir tane küp. Onlar basamağında dört olduğu için kırk sayısına ulaşmak için burada dört farklı grupta onarlı gruplar haline ayrılmış kırk sayısını, kırk tane küpümü görüyorum. Yüzlük kısmında da üç tane olduğu için üç yüz sayısına ulaşmak için burada bir, iki ve üç tane de üç yüz sayısına ulaşıyor ve bunları birleştirdiğimde üç yüz artı kırk artı bir yaptığımda üç yüz kırk bir sayısına ulaşıyorum. Hemen yine şu sayı bloklarıyla modellenen sayıyı bulalım. Burada önce birler basamağından başlayalım. Birler basamağında kaç tane sayım var? üç. Birler basamağıma üç yazdım. Onlar basamağıma geliyorum. Kaç tane küpüm var? beş farklı grubum var. Onlar basamağına beş yazmam gerekiyor. Yüzler basamağına bakıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Burada da beş yüz sayım var. Bunu da eklediğimde beş yüz elli üç sayısına ulaşmış oluyorum. Kolay gelsin.